Faruk, en iyi 5 Türk dövüş sporcusu.
Birinci sıraya Sinan Sami Sam'ı koyardım.
Evet, Sinan Şamil Sam birinci sırada. 35 kez ringe çıkmış. 31 galibiyet, 4 mağlubiyeti var. Ve bu galibiyetlerinin 16'sı nakavtla.
İkinci sıraya Gökhan Saki'yi koyarım. Kendisi örnek aldığım bir sporcu, profesyonel bir sporcu.
Evet, Gökhan Saki ikinci sırada. Çıktığı 98 maçta 81 galibiyet, 16 mağlubiyeti var.
Kickbox kariyerinden sonra MMA'ye de başladı.
Ve kazandığı 81 maçın 58'i nakavtla.
Evet, doğrudur. Üçüncü sıraya gelirsek, üçüncü sıraya Avni Yıldırım'ı koyarım.
Avni Yıldırım listenin 4. sırasında.
Dördüncü sırası.
Çıktığı 29 karşılaşmanın 24'ü galibiyet, 5 tane mağlubiyeti var.
Listede Serkan Yılmaz var mı?
Serkan Yılmaz listede yok.
Selçuk Aydın, Adem Kılıççı,
Selçuk Aydın da listede yok. Adem Kılıççı da listede yok.
Fırat Arslan.
Fırat Arslan listenin 5. sırasında. 65 kez ringe çıkmış. 53 galibiyet, 9 mağlubiyet, 3 tane de beraberliği var.
Yani Avatar Atakan demek istiyorum ama sanmıyorum listede olduğunu.
Yok, o da listede yok. Şöyle yapalım. Listenin 3. sırasındaki kişiyi seyircilerimize soralım.
Yorumlarda belirtsinler.
Kazandığı 75 maçın 65'ini nakavtla kazanan dövüş makinesi lakaplı sporcumuz kimdir?